Ben Naciye Sönmez Yıldız, Osman annesiyim. Osman benim sesimi duyursa, beni görürse geri dön la. Orada sizin işin değil yani. Bu P K K e, sizin xeyri, size xeyri yoktur. Geri dönün. Herkes herkes yavaş yavaş gelir. Kimse bir şey demiyor onlara. Diyorlar devlet böyle yapıyor, böyle yapıyor. O yalandır. Her şeyi hoştur. Yani gelin anaya, kardeşine, abisine teslim olun. Ama gelin te- devlete teslim olun la.
Ben Ayten Koçan, Ersin'in annesiyim. Bu dokuz senedir benim çocuğum gitmiş, bir haber alamıyorum. Ben DEM Parti'den, P K K'dan. Versinler çocuklarımızı, yeter. Biz daha evlat hasretine dayanamıyoruz. Lafını bilmeyen bazı insanlar diyor ki siz niye oraya gidersiniz? Biz ciğerimize sebep gelmiş yok. Biz evladımızın peşinde yok. Biz bir şey peşinde değiliz. Bizim yüreğimizdeki acı sizin yüreğinize de düşsün. Hele görün bak evlat acısı nasıldır. Bu karda, bu tipide biz ne için buradayız? Biz ciğerimize sebep buradayız. Biz evladımıza sebep buradayız. Biz bir şey istemiyoruz. Biz sadece evlatlarımızı istiyoruz. Oğlum, dönün. Beni duyursunsa, görürsünse Ersin dön gel yavrum. Yoluz yol değil. Kaçacak yeriz kalmadı yavrum. Bu bizim davamız değil. Bu Amerikan'la İsrail'in davasıdır yavrum. Gelin devletinize sıkının. Gelin teslim olun.
Durun bu anneleri çekiyor. Her tamam dürbün var. Onu bir götürüyor.